Başkan pardon.
Hay maşallah, hay maşallah, bereketli olsun.
Şaka mı bu ya? Bacağını ayırıyor şimdi. Başkanım şöyle de bir arkadaşlara resim Balta özel hazırlandı. Etnosporumuz. Ama kestiğimiz kadar da ikram edeceğiz başkanım.
Yeter bence.
Evet.
Bence de yeter ya. Yeterse devlet.
Dünyanın en büyük külah Sayın Başkan. Bir tane.
Evet, dünyanın en büyük külah dondurmasını değerli Konfederasyon Başkanımıza, Sayın Necmettin Bilal Erdoğan Bey'e, Rıza geç hemen.
Bir tanesine
Evet. Rıza Yıldırım Tarihi Edirne Kırkpınar Başpehlivanlarımızdan aynı zamanda Avrupa ve Dünya şampiyonumuz.
Al, al.
Veriyor.
Veriyor başkanım. Ben biliyorum zaten kullandığımda.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Var olunuz, alkışlıyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet, başpehlivanlar.
Tamam. Yeter.
Başkanım sizden. Ben zaten ondan sonra şeyi vereceğim.
Evet, değerli başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Dondurması.
Evet, dondurmanın kesimi bittiği an güreşlerimiz kaldığı yerden devam edecektir. Bilginiz olsun.
Ustası belli oluyor ya.
Tamam, kesim bitti.
Devam edelim. Tamam, evet.